Öncelikle yepyeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Legacy oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları ya yaptım görüyorsunuz. Bunları e, evet bitirdim arkadaşlar. Şimdi bayağı uğraştım. Bakın bunları açtım bir de arkadaşlar. Şimdi Grandpa var. O zaman daha uzatmadan başlayalım. İlk like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kaç like gelsin?
Ee, yüz elli like gelsin, devamı gelsin. Ya da yüz like.
Evet. yüz like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim. Evet. Abone olmayı unutmayın. üç üç yüz abone olmam lazım. Evet. Başladık. Ninem ben geldim. Ninem.
Ama öbür türlü oradan çıkmış. Bence oraya gitme.
Evet ama bu sefer değişecek. Ay dur. Ay dur. O Grandpa gidiyor. Ha, ha, ha. Dur. Dur saklamam lazım. Bak Grandpa geliyordu. Değil mi? Ben do doğru gördüm.
Evet.
Abi. O nasıl olsun? Oh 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 oh. İkisini bayıltmam lazım. Gel sen gel.
Atamadın.
Yo attım ba bayıldı ki.
Ana.
Şimdi Grandpa gelsin. Oo. Bak Grandpa. Oo. O zaman
Nasıl öldü?
göğsünden vurdum. Granny'e bak lan.
Granny'yi alabiliyor musun?
Yok. Ninem ağzın pis kokuyor. Dermişim. Bak ne yapıyor? Lan oha. Nine sen ne yaptın lan? Ha.
Ama öbür mermiyi aldım.
Yo aldım.
Ha, üç taneydi, bir tane daha vardı orada.
Sadece iki, iki mermi alınabiliyor. Evet. Hani Granny çarptığında iki mermi oluyor ya. Şunu aldım da dur.
Uyandı mı lan?
Olabilir. Bunda bir tane örümcek vardı.
Evet. Hala var.
Nerede?
Üst katı bu var ya, bak bu bu iş, işe yarar.
Onu da almadık, zehirlendik.
Şunu
Ses çıkarttık.
evet. Bunu yapmam lazımdı. Aha. Bak Granny'e zehir.
Aa, evet. Bu donduruyor değil mi? Pardon, bu değil.
Bak ben
Ses çıkartalım hadi.
aha çıkarttım. Granny gel. Gel ninem, güzel ninem.
<laughs>
Nine. Neredesin lan sen?
Galiba. Aa geliyor. Aa geliyor geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Evet, Granny gelsene. Onu trolleyelim. Evet, gelmemem lazım. Gel, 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 yani. Tamam, güzel. Zehir bittiğine göre
O zehri bir daha kullanabiliyor musun?
evet.
Ama o zaman rahatız, bir daha zehirlenecek.
Grandpa gelebilir. T T T ol olmam lazım.
Ama Grandpa'yı öldürdük ya.
Ama
Grand, Grandpa da var.
o evet evet bak.
Bir dakika.
Dur dur dur. Bakayım.
Kaçtın. Bak Granny'yi ben öldürüyorum. Buraya götürüyorum. Oradaki kişiyi götürüyorum. Kafasını koparttırıyorum.
Oo abi ağzın pis kokmuş lan. Evet. Evet. Bir anda örümcek örümcek çıkıyormuş, tamam. Güzel. Şunu at.
Silahı atma.
Yok yani şey geri alacağım. Bir e, kuş yemi a, e, alıp getireyim. Ben ben ilk oynadığımda Grandpa,
Buraya gelirse e, tuzak burası.
evet doğru.
Aa, kapı geldi. Sen bunun bir tane bölümü vardı, onu yaptın mı?
Ne bölümü?
Şey böyle hatta bebek çıkıyor ee, şey olunca.
A a a evet. Doğru, doğru. Ben hatta onu yapınca altın oluyor.
Evet.
Lan ne? Oo.
Yat lan.
Yat aşağı.
Yat aşağı bebek.
Granny Pırt. Granny zortladı.
Granny'nin kafasına osurduk.
<laughs> Evet.
Biz Granny bizim kaçmamızı istemedik için kapıya kilit koyduk.
Yatarak yatarak bakak mı?
Şimdi kilidi şeyle çevireceğiz.
Evet, ay. Şimdi abi bir numara, tamam tamam.
Bence öbür bölüm evden kaç. yüz, yüz like geldiğinde evden kaç.
Evden kaçamıyor ki. Evden kaçamıyor ki.
Kaçırıyor. Oo, Grasma hoş geldin. Neredesin lan sen? Gel gel gel.
Arkadaşlar yüz, yüz, yüz like gelirse evden kaçacağız.
Evet. A- arkadaşlar yani kitabı, he tamam. Kitap burada, tam güzel. Hammer e, kuyudan çıkacak.
Şunlara birazcık Kur'an oku da düzelsinler be.
Burası Edir'in evi.
Evet bakın. Hatta burada şey oluyor. Ben burada ölmüşsün.
Burası tuzak yeri.
E, bak ben bak yapayım mı?
Cinler musallat oldu.
Ölmedim lan. Aa.
Ne oluyor şimdi? Onu oraya koy.
Normalde şöyle
Aa, birisi geldi birisi.
aa nine sırtına çıkacağım. Çık lan sırt.
Çıkma çıkma canlı. Allah Allah. <laughs> Bir şey olmuyor ki bunda.
Evet, bir şey olmuyor ki.
Bizi os, os, osuruyormuş buna.
Bence onu öldür. Öldür onu.
Zaten kendi ölüyor. Bak. Geliyor, tamam mı?
Arkandan gelirse görürsün gerçek Granny. Hayır, şarkı çalıyor ya.
Hayır.
Salak ya. Kendi başına öldü.
Adam mı?
Yaşlının teki güzeldi. Rahmetli.
Evet.
Rahmetli gülmeyi çok severdi.
He?
Gülmeyi çok severdi.
Bak dur. Ben Granny'yi şok geçireceğim. Nerede? Aa silah nerede? Aa tamam. Tamam buldum buldum buldum.
Ama silah mermisi yok.
Aa evet doğru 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 doğru. Silah silah. Gelsin.
Adam oldu.
Ben ben. Yat aşağı oğlum.
Cimcime.
Ee, bak.
Niye kırdım boş boşuna? Mermi bitti.
Merak etmeyin.
Bir tane mermi vardı orada.
Yanda yanda.
Evet arkadaşlar. Amacım oyundan kaçmak. Şuraya mı? Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Tamam Gran Grand Suva gelsin. Dur. Ayağından vuracağım bu arada. Bir gelsin. Grand Suva gelsene. Grand Suva. Grand Suva.
Hala sağdan da gelebilir.
Doğru.
Arkanda da geliyor.
Şu an yok.
Bir ses duydum sanki. Aa geliyor geliyor.
Ha geliyor. O kafana.
Aldım göğsüne.
Ne oluyor?
Çok diyor. Evet. Arkadaşlar şimdi ee, ne yapacaktım lan? Ha şey.
Bir tane mermi. Mermi var mı? He?
Sus.
Hayır abi.
A, dur. Ha şey. Hammer'ı alacaktım değil mi? Evet doğru. Şimdi arkadaşlar. Ha tamam. Şimdi
Galiba Granny ayağa kalktı.
kalktı mı?
Evet. Kalkmış olabilir.
O zaman hızlı olmam lazım. Arkadaşlar e, ben çevirirken hala like atmadıysanız like atmayı ve abone ol olmayı unutmayın.
Bu bir tuzak.
Tuzak değil ki. Ayağımız G G G klasik.
Farklı sesler geliyor.
Baba.
Halil abi sen bu oyunu ezberlemişsin ya.
Oo, Granny geliyor. Tam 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 tam. Dur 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 dur.
Mermi yok mermi.
Evet biliyorum. O yüzden şey yapıyorum. O Allah'tan zehir e, şey beni etkilemedi. Tamam. Güzel.
Aa evet orada zehir vardı. Dikkat et. Ölebilirsin. Gelsene Granny. Korkak nene.
Nine vız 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 nine vız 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 tamam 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 biliyorum biliyorum.
Allah.
Ay. Aha dede de geliyor dede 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 dede
Granny. Granny abla.
Granny ayakta uyuyor. Dede dede. O nasıl bayılma şekli lan?
<laughs> Keşke hep ölse Granny.
Evet ya. Yani aha gel. Senin gibi korkanlar senin gibi olsun. Bayılan ikinci ninemiz. Tipini tükürdü.
<laughs>
Yavşak mısın sen? <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet.
Aa,
Yukarıda da şey ee, var. Mer, mer, mermi var. Yani örümceğin o olduğu yerde.
örümceğin yanına gitsene silahı alıp.
E, evet ben de öyle yapacağım. Bak. Ne yapacağım biliyor musun?
Orada tavuğu örümceğe verebiliyor mu? Et var ya.
E, e, evet ama taktiği uy uygulayacağım. Şimdi dibine girmeyeceğim.
Şimdi arkadaşlar ee, silahı, silahı alıyorsunuz. Tamam mı?
Hoş galiba.
Halil abi galiba kapmış, evet.
Evet ama amacım dur. Arkamdan gelmesin de.
Evet.
Bir de robot var bu oyunda.
Hı.
Bak bakın. Gördünüz mü?
Ama robot çalışmıyor değil mi?
Evet. Çünkü
Örümcek.
aha sinirlensin arkadaşlar. Sonuçta ama amacımız Granny'yi öldürmek değil mi?
Yani
Merak etme, ölmem. En ona bir sürprizim var ama gel gelmiyor. Dur. Mesela bu kaç kaç kilo?
İki. İki kilo kim taşıyamaz ki?
Evet ya.
Ben bir tane falan da taşırım. Kafana çizerim. Ne oldu?
Şerefsiz.
Hı, ne oldu? Bizi öyle öldüremezsin koçum.
Evet. Kafanı ye. İstiyorsan.
O kanlı dişlerini ye senin.
hayır, kanlı sopasını yesin.
Ama hiç korkunç değil ha.
Evet.
Kanlı sopasını böyle katır kutur.
Granny'den ko korkanlar senin gibi.
Hayır ya.
Öldü.
Delireceğim ya.
Bence şimdi arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. E, devamını istiyorsanız yüz like gelsin. E, bitireceğiz videoyu. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.